Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lego Ninjago Taht Odası Karşılaşması setini tanıtacağım. Sizler de dedim de ya, sizlere yani. Arkadaşlar, isterseniz figürlerle başlayalım. Setimizin içinden 5 figür çıkıyor. Ve bir tane kötü adam olarak Harumi ve kalanları iyi. Arkadaşlar, ilk Harumi'yi göstereyim. Böyle altı püsküllü Sons of Garmadon'un, yani Garmadon'un oğullarının kılıcı olan kırmızı kılıç var elinde. Kızgın bir suratı var Harumi'nin. Bir de böyle daha az kızgın bir suratı var. Ama mutsuz gibi de görünebilir. Saçı bu şekilde yumuşak. Öbür Lego saçlarından farklı olarak. Üzerlerinde zincirler falan var. Harumi böyle. Arkadaşlar, bu Nya. Bir yüzü şu şekilde. Öbür yüzü de böyle gülüyor. Nya'nın mızrağı var. Burada Usta Wu'nun işareti var. Şurada. Nya böyle. Tabi biraz silindi çünkü ben bu setleri 2-3 ay önce almıştım. O yüzden silinmesi normal. Bunun da Harumi'nin kılıcının altındaki gibi böyle bir püskülü var. Evet, bu Samurai X arkadaşlar. İki tane altın katanası var. Böyle bir de kaskı var. Böyle bir yüzü var. Bir de şöyle bir yüzü var arkadaşlar. Filmde Samurai Pixel robota binince mi, kaskını giyince mi bu yüzü çıkıyor ilk başta. Sonra yüzü yine değişiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burasında bir zırh var. Şu şekilde göstermiş miydim hatırlamıyorum. Böyle oluyor. Böyle arkasında uçmak için roketler var gibi bir şey gözüküyor. Bir de Lloyd var. Lloyd bu şekilde arkadaşlar. Kelepçeli. Yine burasında Usta Wu'nun işareti var. Yanında şu taraftaydı. Yani Lloyd'un bir yüzü var kızgın. Öbür yüzü bu şekilde. Arkadaşlar, Lloyd'un saçı böyle sert. Zaten Lego saçları sert oluyor. Normal olmayan bunun saçı arkadaşlar. Bu şekilde yani. Arkasında böyle bayağı karma karışık bir zırh var.
Arkadaşlar bu da Skyler Kehribar ustası. Bildiğiniz gibi dokunduğu element ustasının elementini çalabiliyor. Kılıçları var arkasında. Bir de burasında zırhı gibi var. Kılıç takma yeri. Burada Skyler'ın bir kemeri var. Yine burada bir zırh şeyi var. Skyler'ın elinde ninja yıldızı var bir tane. Sonra bir tane kızgın yüzü var. Kızıl saçı var bu arada. Görmüşsünüzdür. Böyle bir de gülen bir yüzü var. Bu şekilde saçını takınca böyle oluyor. Ve bunu da koyalım kenara. Şimdi setin özelliklerinden bahsetmek gerekirse arkadaşlar. Tahtın burasını çektiğinizde buradan iki şey çıkıyor. Anahtar ve böyle bir kılıç çıkıyor. Burada asıl önemli olan anahtar. Niye anahtar derseniz arkadaşlar bizim Lloyd'u kurtarmamız gerekiyor bu sette. Burada hapishane için kılıçlardan yapmışlar. Şurada bir kilidi var. Sadece böyle dönüyor. Yani işlevsel değil bu kilit. Çalışmıyor. Yani anahtar buraya bir şey yapmıyor. Arkadaşlar bunu bu şekilde açıyorsunuz ve Lloyd burada gördüğünüz gibi. Şimdi setin başka özellikleri. Burada bir güvenlik kamerası var. Sağa sola bakıyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir parçası çıktı güvenlik kamerasının. Evet, bakın şu şekilde sağa sola bakıyor. Buraları oynayabiliyor. Aşağı bakabiliyor. Bu şekilde. Sonra burada bir parça var. Buraya tekme ile giriyor mesela figürümüz. Burası da çabuk yıkılan bir parça. Böyle çıkıyor. Niye çabuk yıkılıyor derseniz burada sadece iki tane var. Normalde bu dörtlük bir parça. Ama ortadaki iki şey boş. Yani o yüzden kolay çıkmasını sağlıyor onun. Başka gösterecek fazla bir şey yok. Buraları oynuyor. Sonra buralarında dev katanalar var. Katana derseniz tabi. Buradakiler katana ama dört tane siyah. Skyler'ın arkasındakiler de siyah. Şöyle bu şekilde bu kısımları. Tahtın buralarında alevler yanıyor dört tane. Sonra Harumi'yi bu şekilde buraya oturtuyorsunuz.
Yani şöyle yaslandırıp buraya koyabilirsiniz. İsterseniz de dik tutup şöyle koyabilirsiniz. Burada boşluk kalır o zaman. Şurası böyle kaygan parça yok burada. Şu şekilde yani. Tam gösteremedim ama bir şey olmaz. Böyle arkadaşlar, ben bunu bayağı bir süre boyunca, o kadar değil de bir 10 gün 15 gün boyunca böyle kullanmışım. O yüzden açması zor oldu. Sonra bunu takmadığımı fark etmişim buraya. Takınca tabii ki de çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz bu çekmeceyi. Buradaki bıçak Nia'nın bıçağıyla aynı bu arada. Bir dakika. Bu şekildeydi. Kutusunu göstereceğim size. Bu şekilde. Burada bu parça fırlıyor. Arkadaşlar. Burada bir de Lloyd'un kılıcı var. Şunlar oynayabiliyor. Şimdi kutuyu geçebiliriz. Arkadaşlar burada şu parça çıkıyor. Lloyd'un kılıcı gözüküyor. Güvenlik kamerası etrafı tarıyor. Skyler bir tane ninja yıldızı atmış. Harumi sinirlenmiş. Lloyd'u kurtaracaklar galiba. Samurai üstten atlıyor. Nia da koşuyor. Arkadaşlar şurasına bakalım. Şöyle bir çekmece özelliğini gösteriyor. Sonra bu parça çıkabiliyor diyor. Burasını açabiliyorsunuz diyor. Bir de burada sadece Harumi'nin tahtının olduğu bir yer var. Üst kısma geçersek şu bölgeye. Burada Samurai X Harumi'nin peşinden koşuyor. Harumi Skyler'la kapışıyor. Nia Lloyd'u kurtarmış ve ikisi kaçıyorlar. Kelepçeyi de buraya bırakmışlar. Şimdi başka bir şekilde baktım. Yani buraya baktığımızda figürlerimizi görüyorsunuz. Lloyd, Samurai X, Nia, Skyler, bir de Harumi. Burada Skyler'ın birebir resmi, yani figürüyle aynı boyutta olan bir resmi var. Kitapçık bu şekilde. Kaç sayfa? Yani en son sayfalı 66 diyor. Buranın da 67 olması lazım ama burada yazı yok arkadaşlar. Setimizin kaç parçadan oluştuğu kutunun üzerinde yazmıyor. Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar burada 3 tane Lego filmi var. Bu Lego filmi, bu Lego'nun kendi filmi, bu Lego Batman filmi ve bu da Lego Ninjago filminin şeyi. Arkadaşlar burada sezon 9'un öbür setlerini gösteriyor. Burada ejderha çukuru var arkadaşlar. Çok iyi burası. Buradaki toprak ejderhası. Yani nasıl göstereyim? Ejderha çukuru seti burada. Bunun adı Stormbringer'dı. Türkçesini hatırlamıyorum. Fırtına getiren. Bu şekilde burada bacaksız bir adam var gördüğünüz gibi bu sette. Bir de parlayan altın bir zırh var. Onun setinin kutusu da şu şekilde. Bu kaderin kanadı bu set. Böyle ateş ettiğini görebilirsiniz. Eğer tabi o kadar büyük çekebildiyse kamera. Burada kaderin kanadının resmi var. Arkadaşlar bunun adı Dizi Elmut mu ne tam söyleyemiyorum. Böyle dev bir araç. Sezon 9'daki en büyük set Ejderha Çukuru. Sonra da bu geliyor. Arkadaşlar bu da ilk doğan. Çok büyük bir ejderha. Bunun setinde bir tane helikopter çıkıyor. Ama duyduğuma göre o helikopter dandik. Evet arkadaşlar çabuk çıkıyor. Onun setini de buradan görebilirsiniz. Burada ejderha ustası setleri var. Sezon 8'de topaçları vardı. Topaç vardı. Bu da ejderha ustası setleri. Arkadaşlar burada Airjitzu parçası var. Yani Airjitzu oyuncakları artık kalmadı arkadaşlar. Satılmıyor. Benim bildiğim Airjitzu oyuncakları satılıyorsa da pahalı satılıyordur. Çok pahalıya satıyorlardır. Yani ama bu Dragon Masters'larda Airjitzu parçası çıkıyor yani. Alabilirsiniz ama fırlatması nasıl olur onu bilmiyorum. Yapım sayfalarına gelirsek şu ilk buraya da yapım sayfası desek buraya 3 diyor. Biz 1 diyeceğiz. Çünkü buralarda yapım göstermiyor. Hadi burayı da şey yapalım. Burası 1 olsun. Şimdi son yapım sayfası 60. Buraya yapım sayfası diyelim. 2 çıkartsak 58 sayfadan oluşuyor yapım yeri. Yani bu şekilde. Burada genç usta Wu'nun altın zırhı giymiş bir hali var. Setimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.